Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomu izlemek istiyorsunuz. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Kanalımda her zaman yeni videolar sizler için sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.